Arkadaşlar şimdi geldik A B D'de Amerika'daki ırkçı hareketlere. Zaten Amerika'daki ırkçı hareketler hiç bitmiyor. Bunların başkanları bile e, neydi o? Adı Abraham Lincoln muydu? O bile ırkçılığı yasaklıyor, köleci, köleliği yasaklıyor filan, bir köle tarafından da öldürülüyor. Şimdi e, arkadaşlar Amerika'da bugün ırkçı hareketler hala devam ediyor. Yani beyazlar siyahları hala katlediyor. Biz bunu televizyonlarda görüyoruz. Şimdi burada Afro-Amerikan, yani Afrika'dan gelen Amerikalıların sivil hareketinden bakacağız, sivil, sivil hareketinden baş, bahsedeceğiz. Birkaç tane isim ön plana çıkacak. Burada soruda o isim sorulabilir. Rosa Parks, Martin Luther King, Malcolm, Malcolm X. bin dokuz yüz elli dört altmış sekiz tarihleri arasında A B D'de siyahi halka yönelik ırk ayrımını koruyan kanunların kaldırılarak vatandaşların eğitimine yönelik kanunların geliştirilmesi, böylece insan haklarının tesis edilmesini amaçlayan harekettir. Amerika'da başlıyor bu hareket. Ee, ama bir anlamı yok. Yani onların kafasında hala zenciler insan değil. Irkçılığa karşı savaş Rosa Parks'ın bin dokuz yüz elli beşte Alabama'da bir belediye otobüsünde yerinden kalkmamasıyla başlıyor. Yani beyaz diyor ki kalk oraya oturamazsın. Rosa Parks da kalkmıyor arkadaşlar ve orada sıkıntılar başlıyor. Ondan sonra otobüse binmiyor kadın, yürüyerek gidip geliyor yani. bin dokuz yüz elli sekizde ırkçılığa karşı mücadelenin önderliğini Baptist mezhebinin siyah papazı Martin Luther King üstleniyor. Bu adam öldürülecek. Bu hareketin liderlerinden biri olan Malcolm X yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış üçte öldürülüyor. O zaman Martin Luther King de e, Malcolm X de arkadaşlar bunlar Amerika'daki e, ırkçı e, hareketlere karşı e, bağımsızlığı, özgürlüğü, adaleti savunan e, önderler oluyor. Martin Luther daha çok Hristiyan önder, Malcolm X daha çok Müslüman önder. Şunu unutmayın arkadaşlar, tamam, bu isimleri unutmayın. Amerika'da hala böyle ırkçı hareketler var. Peki altmış sekiz kuşağı nedir? altmış sekiz hareketi ilk önce Fransa'da ortaya çıkıyor. Aslında niye ortaya çıkıyor? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın getirmiş olduğu toplumsal sorunlara karşı bir tepki olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi okuyalım. altmış sekiz hareketi İkinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı yıllarından itibaren toplumsal sorunların giderek artması ve yaygınlaşmasıyla ortaya çıkıyor. Kıtlık, birilerinde çok kıt aç, öbürleri acayip zevk-ü sefa içerisinde. Ciddi toplumsal sorunlar var, enflasyon var. Problem yani. altmışlı yıllarda dünyada Vietnam Savaşı çok ciddi bir tepkidir Vietnam Savaşı. Özellikle Fransız gençliği çok büyük tepki gösterdi arkadaşlar. NATO bünyesinde Amerika Vietnam'a müdahale etti.
Dediler ki sen kendi çıkarın için yapıyorsun bunu. Ay'a seyahat oldu. Martin Luther King ile Kennedy öldürüldü. Bakın bunlar çok enteresan olaylar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Kennedy bin dokuz yüz altmışta bir suikast sonucu öldürüldü. Prag'daki Sovyet tanklar olayı bin dokuz yüz altmış sekizde hatırlayın. Ee, Alexander Dubček'in e, e, insancıl komünizm hareketi vardı ve bunun üzerine Rusya Çekoslovakya'yı işgal etmişti. Bundan bahsediyor burada olayı. Yani bunlar altmış sekiz kuşağını ortaya çıkaran olaylar. altmış sekiz yıl içerisinde milyonlarca öğrenci sokaklara döküldü. Üniversiteler işgal edildi. Devrim ateşinin işçilerin iş, işçileri sıçramasıyla hayat felç oldu. Yani işçiler, sendikal işçiler iş bıraktı arkadaşlar. Bu yıl, bu yıla başkaldırı yılı adı verildi. O yüzden bu ismi unutmuyorsunuz. Çok önemli bir şey. Hikaye gibi değil mi? Ama geçmişte yaşanmış bunlar. İstekler daha fazla özgürlük, eşitlik, adalet, temiz bir çevreydi. E, sloganlarını gerçekçi ol, imkansızı iste, patron sana muhtaç, sen ona değil, yasaklamak yasaktır değil mi? Bugün bile kullandığımız şeyler bunlar. İnsanlığın özgürleşmesi ya toptan olacak ya da olmayacak. Devrim inanılmaz bir şeydir çünkü gerçektir. Nazar etme ne olur çalış senin de olur, damlaya damlaya göl olur. Bunlar benim söylediğim şeyler, biraz gülelim diye bunlar yok tabii ki arkadaşlar, tamam mı? O zaman altmış sekiz kuşağın sloganı bunlar ve gerçekten de çok güzel sloganlar arkadaşlar. Peki altmış sekiz hareketin Türkiye yansıması nedir? altmış sekiz hareketi bir kere şunu net hemen görmüşüzdür, üniversitelerde ortaya çıkıyor. Çünkü düşünen, hareket eden, baba parası yiyen, ekmek elden su gölden, hiçbir derdi olmayan ekonomik olarak çoğunlukla tabii ki bir kısmımızın da var. altmış sekiz doğal olarak bunların arasında her fraksiyon ortaya çıkar arkadaşlar. Sol görüş, sağ görüş, radikal görüş, ılımcı görüş, her görüş ortaya çıkar. Çünkü üniversite kuşağı yani evden ayrı, yurttan ayrı, evde kalıyor. Her düşünceye açık, her toplantıya gidebilir, her örgüte girebilir, kimse de denetlemiyor. Çok normaldir. Günümüzdeki gençlik böyle değil. Neden? Günümüzdeki gençlik internet gençliği. Ne, ne diyoruz buna? X kuşağı mı diyorduk? Evet. Yani internetten çözüyor her şeyini. Türkiye'deki altmış sekiz eylemlerin en önemli özelliği anti-emperyalizmdir. Yani Amerikan karşıtlığıdır arkadaşlar. Anti-emperyalizm deyince Amerikan karşıtlığı akla gelir. Tüm dünyada yayılan savaş karşıtlığı ki bu dönemlerde Vietnam olayları var bakın yine. Özgürlük fikirlerinden etkilenen sol görüşlü genç ki emperyalizme en çok tepki gösteren sol görüşlü gençler olmuş. Dev genç eskiden arkadaşlar. Amerika'nın altıncı filosu Akdeniz'e geliyor. altmış yedi altmış dokuz yıllar arasında orada kalıyor ve İstanbul'u ziyaret ediyor. Türkiye ziyaretine karşı gösteriler yapılıyor. Anti-emperyalist gösteriler yapılıyor arkadaşlar. yirmi altı Nisan, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz altmış sekizde Ankara'da çok büyük bir miting yapılıyor.
Tam bağımsız, gerçekten demokrat Türkiye sloganıyla on binler meydanlara dökülüyor. Neyi, neyi protesto ediyorlar? Amerika'yı. Ya nasıl bilinçli bir olay? Yani çok enteresan. Bugün olsa aman deriz. De doğru mu? Yani evet. Ama geçmişte bakıyorsunuz. Oo, arkadaşlar Türkiye'de altmış sekiz kuşağı Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, İbrahim e, Kaypakkaya gibi isimler liderliğinde sol, sol hareketle özdeşleşmiştir. E, Türkiye Komünist Partisi, Marksist-Leninist, Türkiye Halkçı Kurtuluş Ordusu e, bunlar tarafından kurulmuş ve altmış sekiz kuşağını örgütleyen, üniversite öğrencilerini örgütleyen kesim olmuş. Evet, burada bırakalım.